Ozan Tufan olduğunu düşünsene.
Aman aman eşeğden hayır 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 asla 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 aman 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 kurban olayım Allah'ım aman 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 puh.
Henüz 20 yaşında flash transfer olarak Fenerbahçe'ye geliyorsun.
Siktir git lan dedim. Ondan sonra
Orta sahanın en önemli isimlerinden birisi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir yandan sürekli hücumu düşünüyorsun.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor.
Sahada top çalmak senin işin.
Und er hat sich nicht auf seinen Friseur verlassen offensichtlich.
So ist es. Ich meine,
Derken tek bir hareketinle en çok konuşulan oluyorsun. Orta sahanın güç kaynağı olabilmek için çalışmaya asla ara vermiyorsun.
Yalovalı Gökhan, la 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 lay lay lay. Yalovalı Gökhan, gönülleri Gökhan'ı, hiç sevmez o soğanı. Vatanda uzmanı, Gökhan adamı nasıl? La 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 lay lay lay.
Çünkü itler asla takip etmez.
Dizemos não ao racismo.
Nein zum Rassismus.
Nej till rasism.
Nee tegen racisme.
Mardatone, tafam kardo, xserê xirrême.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, yo. Sen olsan bari, sen olsan bari.